Rusya'daki kömür madeninde çıkan yangında 52 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi.
The air is being pumped.
Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Kemerovo'daki kömür madeninde yaklaşık 250 metre derinlikte yangın çıktığı anımsatılarak, yangın ve oluşan duman nedeniyle 239 kişinin tahliye edildiği kaydedildi. Açıklamada yangın nedeniyle 52 kişinin yaşamını yitirdiği belirtilerek, ölenlerin arasında kurtarma ekibinden kişilerin de bulunduğu bilgisi paylaşıldı. Kemerovo'daki kömür madeninde yaklaşık 250 metre derinlikte yangın çıkmış, 239 kişi tahliye edilmiş, en az 11 kişinin öldüğü, 45 kişinin yaralandığı bildirilmişti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, hayatını kaybedenlerin aileleri için taziye mesajı yayımlamıştı.
Down to save men from a gas leak were among the dead.
С проблемами экономики, с...
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Rusya'nın Soçi kentinde bir araya geldi. Putin, Aliyev'le görüşmesinde iki ülke arasında siyasi ve ticari ilişkilerin gelişmeye devam ettiğini söyledi. Rusya ile Azerbaycan arasındaki ticaret hacminin bu yılın ilk 9 ayında geçen yılın aynı dönemine göre %11 arttığını belirten Putin, Rusya Azerbaycan'ın ana ticaret ortaklarından biri olmaya devam ediyor dedi. Karabağ'da sorunlarınsa devam ettiğine dikkati çeken Putin, Rus barış gücü bölgede olumlu bir rol oynuyor. Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi de etkin bir şekilde çalışıyor. Ancak yine de bölgede maalesef bazı olaylar yaşanıyor, kayıplar oluyor diye konuştu.
Президента Академии наук, значит, в Баку.
Karabağ konusunun Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın da katılacağı bugünkü üçlü zirvede detaylıca ele alınacağını belirten Putin, Karabağ'da insanların barış içerisinde yaşayabilmesi ve bölgeyi kalkındırmak için gerekli koşulları yaratmak için bugün bir araya geldik. Neler yapıldı, neler yapılabilir bunları göreceğiz dedi.
Мы для этого и собрались, для того, чтобы посмотреть, что сделано и что нужно
That was just a beyond rude.
Georgia eyaletinde 25 yaşındayken 3 beyaz Amerikalı tarafından silahla vurularak öldürülen siyahi gencin annesi Wanda Cooper Jones, bu Ahmaud olmadan geçirdiğimiz ikinci şükran günü. Fakat Ahmaud adına adalete ulaştığımızı söyleyebildiğimiz ilk şükran gününü yaşadığımız için müteşekkirim ifadesini kullandı.
Can be seen in the
Çarşamba günü mahkemede karar okunduğunda aklına ilk gelen şeyin her gün adliye önünde Ahmaud için adalet diye bağıran destekçiler olduğunu belirten Arbery'nin annesi, sonunda mahkeme salonunun kapısından çıkıp başardık, birlikte yaptık deme şansım oldu dedi.
Today, she's full of gratitude.
Today is Thanksgiving, and
Jones, oğlumun adını duyduklarında bu genç adam hayatını kaybetti ama değişim getirdi diyecekler diye konuştu. Arbery'nin ölümünün ardından Georgia, ABD'de nefret suçları yasasını çıkaran 47. eyalet oldu.
In the end, they spent just 11 hours deliberating. Their decision.
У нас був прекрасний візит в Туреччину. Я хочу подякувати.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Ukrayna Devlet Başkanı'na 30 soru programında yaptığı açıklamada darbe yapılacağına ilişkin istihbarat aldıklarını kaydetti.
Потужних кроків прямо вперед, да? І на початку війни.
Zelenskiy, iş adamı Rinat Ahmedov'un darbe girişimine dahlinin konuşulduğu ses kayıtları olduğunu ifade etti. Konuya ilişkin bilgi almak için Ahmedov'u devlet başkanlığına davet eden Zelenskiy, kendisinin 2014'te ülkeden kaçan eski devlet başkanı Viktor Yanukovych gibi olmadığını ve kaçmayacağını belirtti.
Наприклад, снайпери пішли по всій лінії.
Hindistan'da tarım yasalarının kaldırılmasını talep eden yüzlerce çiftçi gösterilerin yıl dönümünde Uttar Pradesh eyaletindeki Gazipur kentinde toplandı. Bharatiya Kisan Birliği'nin lideri ve sözcüsü Rakesh Tikait, Twitter'dan yaptığı açıklamada mutluluk ve üzüntüyle karışık eşsiz bir mücadele yılı olduğunu belirterek savaşıp kazanacaklarını bildirdi. Tikait, yarın Birleşik Çiftçi Cephesi olarak bilinen bir çiftçi sendikaları koalisyonuyla bir toplantı gerçekleştirileceğini ve gösterilerin gidişatına daha sonra karar verileceğini aktardı. Gösterilere katılan bir çiftçi, çok sayıda kişinin erken saatlerde sınıra ulaşmaya başladığını ve akşama kadar Gazipur'a varanların sayısının 50 binden fazla olmasının beklendiğini ifade etti. Gösterilere yanlarına yiyecek alarak gelen protestocu çiftçilerin eylemlerini bir yıl daha sürdürebileceği ifade edildi. Dünya Sağlık Örgütü yönetimi Güney Afrika Cumhuriyeti'nde görülen ve yeni tip koronavirüsün B11529 olarak isimlendirilen yeni varyantının tehlike durumunu incelemek üzere toplantı gerçekleştirdi. BM'nin Cenevre ofisindeki basın toplantısında konuşan DSÖ sözcüsü Christian Lindmeier, örgütün yeni COVID-19 varyantına ilişkin gelişmeleri yakından takip ettiğini vurguladı.
Heads in infants and babies.
Lindmeier, yeni varyantın çok sayıda mutasyona uğradığı ve mutasyonların takibi için daha fazla araştırma yapılması gerektiğini belirterek, yeni varyantın etkileri ve endişe konusu olup olmadığını tespit etmek birkaç hafta alacak dedi. Yeni varyantın tespit edilmesini dünyada salgını takip sisteminin iyi işlemesine bağlayan Lindmeier, bu tür varyantların ortaya çıkmasını önlemek için daha fazla kişinin aşılanması ve sağlık güvenliğimizi korumak için her türlü tedbirin alınması gerekmektedir şeklinde konuştu.
Quite some already get stillborn.
Lindmeier, maske takma, kalabalık alanlardan kaçınma, hijyen ve havalandırma gibi tedbirlerin dün olduğu gibi bugün de virüse karşı etkili olacağını hatırlattı.
It looked at the results in phase 1 and phase 2 clinical.
Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Ofisi ve Avrupa Hastalıkları Önleme ve Kontrol Merkezi'nin ortak çalışması, COVID-19 aşılarının Avrupa'da 60 yaş üstü en az 469 bin kişinin hastalıktan ölümünü engellediğini ortaya koydu. Araştırmada DSÖ Avrupa Direktörü Hans-Henri Kluge'nin şu sözlerine yer verildi. Covid-19 bölgemizde yıkıcı bir ölüm maliyetine neden oldu ancak şimdi kategorik olarak söyleyebiliriz ki bu salgını kontrol altına almak için aşılar olmasaydı çok daha fazla insan ölebilirdi. Covid-19 aşıları modern bilimin bir harikasıdır. Bu araştırmanın gösterdiği şey söz verdikleri şeyi yaptıkları, yani hayat kurtardıkları, ciddi hastalık ve ölüme karşı çok yüksek koruma sağladıklarıdır. Bazı ülkelerde aşılar olmasaydı ölü sayısı şimdikinin iki katı olabilirdi. ECDC Direktörü Dr. Andrea Ammon da bazı ülkelerde düşük aşılama oranlarının sonuçları şu anda aşırı yüklenmiş sağlık sistemlerine ve yüksek ölüm oranlarına yansıyor. Üye devletleri özellikle en savunmasız bireyler ve ciddi hastalık riski en yüksek olanlar arasında aşılama açıklarını kapatmaya odaklanmaya devam etmeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Johns Hopkins Üniversitesi'nin derlediği verilere göre ABD'de virüs tespit edilenlerin sayısı 107.838 artışla 48 milyon 92 bine çıktı. Virüs nedeniyle son 24 saatte 1533 kişinin hayatını kaybetmesiyle ülke genelinde toplam can kaybı sayısı ise 775.397'ye ulaştı. Kaliforniya 5 milyon 57 bini aşkın vakayla ülkede ilk sırada yer alırken, bu eyaleti 4 milyon 320 bini aşan vakayla Teksas ve 3 milyon 721 binden fazla vakayla Florida izledi. Kaliforniya can kaybında da 74.093 ile ilk sırada bulunurken bu rakam Teksas'ta 73.605'e ulaştı, Florida'da ise 61 bini geçti. ABD'de Covid-19 aşılama istatistiklerini takip eden Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri verilerine göre 5 yaş ve üzeri nüfusun %74'üne en az bir doz, %62'sine 2 doz aşı uygulandı. Aşısı tamamlananların %19'una ise hatırlatma dozu yapıldı.
Ülkede 231 milyondan fazla kişiye ilk doz, 196 milyonu aşkın kişiye ikinci doz, 37 milyondan fazla kişiye ise hatırlatma dozu aşı yapıldı. Fransa Halk Sağlığı Kurumu'nun açıkladığı verilere göre son 24 saatte 73 kişinin yaşamını yitirmesiyle ülkede yeni tip koronavirüse bağlı can kaybı sayısı 118.777'ye çıktı. Covid-19 saptanan kişi sayısı 33 bin artışla 7 milyon 516 bine yükseldi. Covid-19 testlerinin pozitif çıkma oranı ise %4,9'dan %5,2'ye ulaştı. Son 7 günde günlük ortalama vaka sayısı 20.366 olarak kayıtlara geçti. Hastanelerde 1499'u yoğun bakımda olmak üzere 8.765 kişinin tedavisine devam ediliyor.
The staff are working,
Ülkede dün 32.591 vaka kaydedilirken 23 Kasım'da salgında son 24 saatte tespit edilen 30.454 yeni vakayla Ağustos'tan bu yana en yüksek günlük vaka sayısına ulaşılmıştı. İngiltere Sağlık Bakanı Sajid Javid, Twitter'dan yaptığı açıklamada İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı yeni bir varyantı araştırıyor. Daha fazla veri gerekiyor ancak şimdi önlem alıyoruz ifadelerini kullandı. Yarın öğleden itibaren 6 Afrika ülkesinin kırmızı listeye ekleneceğini ve uçuşların geçici olarak askıya alınacağını belirten Javid, İngiltere yolcularının da karantinaya alınması gerektiğini belirtti. Bakan Javid daha sonra yaptığı açıklamada da bu ülkelerin Güney Afrika, Namibya, Lesotho, Botswana, Eswatini ve Zimbabwe olduğunu bildirdi. Javid, bilim adamlarının yeni varyant konusunda son derece endişeli olduğunu, bu varyanta ilişkin daha fazla şey öğrenilmesi gerektiğini vurguladı.
facing health services across the world.
Yeni varyantın Delta türünden daha bulaşıcı olabileceğini belirten Javid, mevcut aşılarında varyanta karşı daha az etkili olabileceğini kaydetti. Javid, 6 ülkeyi kırmızı listeye eklemenin temkinli olmak, harekete geçmek ve sınırları korumaya çalışmak olduğunu ifade etti.
Italy is doing a lot of
İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı da yeni varyanta ilişkin olarak yaptığı açıklamada şimdiye kadar gördüğümüz en kötü varyant değerlendirmesinde bulundu.
COVID virus, it's always studded with these little.
Güney Afrika, Namibya, Lesotho, Botswana, Eswatini ve Zimbabwe'den uçuşlar yarın saat 12'den itibaren askıya alınacak ve pazar günü saat 16'dan sonra İngiltere'ye yeni gelenlerin de otellerde karantinaya alınması gerekecek. İngiltere şu ana kadar yeni Covid-19 varyantına ilişkin vaka bildirmedi.
Rescue boats are on patrol less than 24 hours after the
Tunus Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre sahil güvenlik ekipleri ihbar üzerine Kerkene Adası açıklarında göçmenleri taşıyan bir tekneyi durdurdu. Operasyon sonucu teknedeki 93'ü çocuk, 13'ü kadın toplam 487 düzensiz göçmen kurtarıldı.
moves to help these people.
Göçmenlerden 162'sinin Mısır, 104'ünün Bangladeş, 81'inin Suriye, 78'inin Fas, 13'ünün Etiyopya, 49'unun ise diğer Afrika ülkelerinden olduğu kaydedildi. Kurtarılan düzensiz göçmenler ulusal muhafız birliklerine teslim edilmek üzere Sfax limanına getirildi. Afrika'nın kuzeyindeki Tunus ve Libya gibi ülkeler Akdeniz üzerinden yasa dışı yollarla Avrupa'ya ulaşmak isteyen düzensiz göçmenler için bir çıkış noktası olarak görülüyor. Her yıl binlerce göçmen daha iyi bir yaşam umuduyla Avrupa'ya ulaşmak için Afrika'dan Akdeniz'e açılıyor. Göçmenlerin bir kısmı Avrupa'ya ulaşmayı başarırken bir kısmı ise denizde can veriyor.
Before there's an increase of humanitarian moves.
To see the first clinically approved vaccine being given to
İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Manş Denizi'ndeki göç kriziyle başa çıkmak için Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a 5 maddelik planın yer aldığı mektup gönderdi.
It is an honor for France.
Johnson mektubunda göçmenleri taşıyan bot ve teknelerin Fransa'dan ayrılmasını önlemek için ortak devriye ve iade anlaşmasını içeren planın geçişler üzerinde anında önemli bir etkisi olacağını savundu.
people, for all of us in this House, and I know
İnsan kaçakçılığı yapan suç çetelerinin işlerine balta vuracağını öne sürdüğü planın Fransa'nın da çıkarına olacağını kaydeden Johnson'ın mektubundaki maddeler şöyle sıralandı.
17th of May.
Daha fazla teknenin Fransız sahillerinden ayrılmasını önlemek için ortak devriyeler icra edilmesi, radar gibi daha gelişmiş teknolojilerin kullanılması, ülkelerin birbirinin karasularında karşılıklı deniz devriyesi ve havadan gözetleme yapabilmesi, Manş Denizi'nin her iki tarafında daha fazla gözaltı ve soruşturma yapabilmek için gerçek zamanlı istihbarat paylaşımı, İngiltere-AB iade anlaşmasının yanı sıra Fransa'yla da ikili bir iade anlaşması üzerinde acil çalışma.
We were told that yesterday there were more.
İadelerin hızlı bir şekilde yapılması durumunda insanların hayatlarını insan tacirlerine teslim etmelerinin önemli ölçüde azalacağını savunan İngiliz Başbakan, bu adımları atarak ve mevcut işbirliğimizi geliştirerek yasa dışı göçle mücadele edebileceğimize ve dün gördüğümüz yıkıcı kayıpları daha fazla ailenin yaşamasını engelleyebileceğimize eminim dedi.
The reason that they can cross this late in the year.
Okinawa Governor Tamaki Denny is asking people
Okinawa Valisi Tamaki Deni düzenlediği basın toplantısında ABD donanmasına ait Futenma hava üssünün yerinin değiştirilmesine yönelik merkezi hükümetin planını onaylamayacaklarını bildirdi. Üssün yerinin değiştirilmesinin bölge halkına yönelik tehditleri bertaraf etmeyeceğini anlatan Tamaki, tamamlanması olasılığı da görüşülmeyen inşaatı sürdürmek kabul edilemez ve fiilen de anlamsız dedi.
attempt to curb the spread.
of the novel coronavirus.
Ada eyaleti halkının merkezi hükümetinin yeterli izahatı yapmaksızın zorlama planına içerlediğini aktaran Tamaki, eyalet olarak demokrasi çerçevesinde ve diyalog yoluyla müzakere fırsatı aradıklarını bildirdi. Eyalet yönetimi merkezi hükümetin Futenma üssünün yerinin değiştirilmesi planını reddettiklerine yönelik resmi beyanı sonrası gözler Savunma Bakanı Kishi Nobuo'ya çevrildi. Bakan Kishi, gazetecilerin sorusu üzerine Okinawa'nın kararının sebeplerinin analiz edileceğini açıkladı. Kabine Başsekreteri Matsuno Hirokazu, düzenlediği basın toplantısında yer değiştirme planının bölge halkına yönelik tehditlere karşı tek çare olduğunu belirterek, yerel halkın anlayışını kazanmak için yeterli çaba göstereceğiz dedi. Ada eyaletinde yoğun nüfuslu Ginowan bölgesinde bulunan Futenma Hava Üssü'nün adanın daha az nüfuslu bölgesi Nago ilçesindeki Henoko'ya taşınması planlanıyor. Avrupa Birliği'nin Filistin topraklarındaki temsilcisi Sven Kühn von Burgsdorf, AB heyetinin Gazze'yi ziyaretinin sonunda düzenlediği basın toplantısında konuştu.
Palestinian Authority ministers, where we exchanged very frank views.
AB'nin Filistin halkıyla dayanışmasını yineleyen Burgsdorf, AB Filistinlilerle dayanışma içinde. Özellikle Gazze şeridinde yaşayan Filistinliler olmak üzere tüm Filistinlilerin kalkınma ihtiyaçlarına tamamen saygı duyuyoruz dedi. Gazze'de herhangi bir kalkınma projesinin hayata geçirilmesinin bazı şartların yerine gelmesine bağlı olduğunu kaydeden Burgsdorf, öncelikle İsrail'in Gazze şeridine uyguladığı ablukayı sona erdirmesi, bölge sakinlerinin ve emtianın serbestçe Gazze'ye giriş çıkışına izin vermesi gerektiğini söyledi. Gazze'nin Batı Şeria ve dış dünyayla temasa geçebilmesi gerektiğine işaret eden Burgsdorf, daha sonra bölgeye yatırımlar yapılacaktır. Bu olmadan Filistin toplumunun şartlarının daha iyi duruma gelmesi zor şeklinde konuştu. Basın toplantısında konuşan Filistin Bayındırlık ve İskan Bakanı Muhammed Ziyara ise AB tarafından Filistin topraklarında desteklenen projelerden dolayı hükümetinin takdirlerini dile getirerek projelerin vatandaşların yaşamları üzerinde olumlu bir etkisi olacağını aktardı. Ziyara ayrıca uluslararası toplumu Gazze şeridinin yeniden inşası sorunuyla başa çıkmak için yeterli kaynak ayırmaya çağırdı. Toplam 20 büyükelçi ve Avrupa Birliği ülkelerinin temsilcilerinden oluşan bir heyet, dün Gazze şeridindeki bir dizi hizmet projesini incelemek için bölgeye gelmişti. İsrail yaklaşık 2 milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze'yi 2006'dan bu yana kara, hava ve denizden abluka altında tutuyor.
Rusya Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada ülkedeki kripto para birimleri ve madencilik faaliyetlerine ilişkin değerlendirmelere yer verildi. Rusların yabancı menkul kıymetlere yapılan yatırımların geçen yıl 6,3 milyar dolar düzeyinde olduğuna işaret edilen açıklamada, Rusya'da vatandaşların kripto para birimleriyle yıllık işlem hacmi, yabancı menkul kıymetlere yapılan yatırımlara yaklaşarak yaklaşık 5 milyar dolar düzeyinde gerçekleşiyor ifadesi kullanıldı. Açıklamada söz konusu hacmin tümüyle dijital para birimlerine akış olarak değerlendirilmemesi gerekir. Ticaret cirosuna ilişkin veriler alternatif alım ve satışları yansıtabilir. Ayrıca bu hacmin bir kısmı madencilik sonucunda elde edilen dijital para biriminin satışından oluşmaktadır denildi. Rus yasalarına göre ülkede mal ve hizmetler için ödemelerde kripto para kullanılması yasakken, şirketlerin ve bireylerin dijital finansal varlıklar olarak kripto paralara yatırım yapmaları serbest durumda. Avrupa'ya göç etme arayışından Belarus-Polonya sınırında mahsur kalan Iraklılardan 608'inin daha ülkeye döndüğü bildirildi. Irak Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı taşıma şirketinin müdürü Abbas Umran, yaptığı yazılı açıklamada söz konusu Iraklıların getirilmesi için iki uçak tahsis edildiğini belirtti. Irak Hava Yolları'na ait iki uçakla 608 göçmenin tahliye edildiğini aktaran Umran, Minsk Havaalanı'ndan alınan Iraklıların Erbil ve Bağdat'taki havaalanlarına getirildiğini kaydetti. Bağdat yönetimi 18 Kasım'da da Belarus-Polonya sınırında mahsur kalan 430 vatandaşının tahliye edildiğini duyurmuştu.
On me traitait de guinguirou, on ne m'acceptait pas, on pensait que j'étais une...
Mhm. Mhm. Ça va, il faut pas pleurer, faut pas pleurer.
On pensait que j'étais une autre personne. Et que dès que j'avais à côté de quelqu'un, on dit que je peux le contaminer.
Mhm.
Je quittais, je fuyais, je restais à côté, loin d'eux et je restais souvent seule.
Mhm. Tu
On n'a pas assez de connaissances sur l'albinisme.
Et maintenant, dans la société, il y a beaucoup de suspicions. Certains le considèrent comme un revenant, comme un sorcier, comme un charlatan. Et avec cette considération négative, l'enfant grandit avec des peurs. Le cas du Cameroun, le taux de discrimination est élevé parce qu'on ne connaît même pas ce que c'est que l'albinisme. En Afrique, il fait chaud presque 365 jours, hein, le soleil. Près de 80% des personnes albinos en Afrique subsaharienne. On prend dans le marché noir un bras de personnes albinos, c'est entre 10, 15 et 30 dollars. On a dit à ma mère de me mettre au grenier, puisque chez nous, en Afrique, quand on cueille le maïs là, on sèche au grenier. Mais on me dit de me prendre pour me mettre là où on sèche le maïs, que je vais devenir noir.
Ma propre famille me rejette. Ma propre famille ne me rend pas visite. Ma propre famille ne font que forger des trucs qui vont parler sur moi. Bon, je ne sais pas. C'est parce que je suis albinos. Tout ce que je fais, ils ne prennent pas en considération. Je n'ai pas de respect pour eux.
Pense que quand tu prends un bout de mon cheveu, tu amènes ça au marabout, tu vas avoir beaucoup d'argent. Parce que quand je suis parti à la maison, en parlant, mes parents m'ont dit, oh, là-bas, ils pensent que quand ils prennent ton cheveu pour un marabout, ils vont avoir beaucoup d'argent. Vu la moitié du corps d'une petite fille. Oh, à la poubelle qu'on a jetée, où est passée la moitié? Sûrement utilisée pour des crimes rituels. Parce que ça, ils croient que quand tu coupes un albinos, tu construis ta maison avec, beaucoup de gens vont venir louer et vont beaucoup te payer la location.
Que yo me creía que todo era así de pobre y de sucio, y luego he visto que es una ciudad bonita, o sea, familiar, como todas, o sea, pero bueno, que tiene sus cosas que, por ejemplo, aquí no.
Mira, pues puedes verla. O sea, que puedas ver la parte aquí.
Y somos culturas muy próximas. Esa es la realidad. A lo mejor a veces piensas que bueno, oye, pues no, Europa Occidental, no, Turquía, la mezcla de la parte, pues eso, la parte árabe, la parte europea, pero la realidad es que tanto en estructuras familiares como en cosas como la comida, entonces yo creo que cuando los espectadores españoles se vieron expuestos a este tipo de producciones, Al margen de pequeñas diferencias culturales que de hecho lo hacen más interesante, pues aquí no tomamos té en los ferries, pero se dieron cuenta de que se podían identificar muy bien con esos personajes. Desde que comenzamos a pues eso, emitir más producto turco y sobre todo desde que lo empezamos a hacer en Antena 3, la verdad que el impacto en la sociedad española crece. Y no te lo digo con datos, pero me sonaría que ya hay niños españoles que se empiezan a llamar, pues eso, Mustafa <laughs> y similares, porque yo creo que al final, pues igual que cuando la industria norteamericana impacta y acabas llamando a tu hijo Jonathan, pues
Si algo te pasase. Bien, estoy bien. ¿Le va bien? Sí, claro.
el hecho de que A3 Media y Antena 3 esté haciendo de ventana a un país que no está nada lejos de nosotros y con el que, insisto, yo creo que tenemos muchísimos puntos de coincidencia. Seguramente, desde mi humilde opinión, y habiendo conocido mucho Turquía, a veces muchos más puntos de coincidencia que con otros países de nuestro entorno.
Muy atento viendo.